Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Hakan Sabancıoğlu dün gece havaalanında görüntülendiler. Paris'e giderken yakalandılar ve onların birlikte görüntülenen anlarını sizlerle paylaşım ettik. Herkesten gizli saklı aşk yaşayan bu çiftin resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle karşınızda olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.